Ta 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 ta! Yeni boşanmış bir kadın asla yalnız kalmamalı.
Anlamadım.
Şimdi anlarsın hayatım. Buyurun hanımlar.
Hoş geldiniz, buyurun.
Meltemciğim, sana derneğimizin en aktif üyelerini tanıştırmak isterim. Nalan ve Fidan. Nalan 5 yıl önce 3. kocasından boşandı. Birinci kocasından boşanırken 3000, ikinci kocasından boşanırken 4000, üçüncü kocasından boşanırken de 5000 TL nafaka aldı. Gördüğün gibi sürekli katlayarak devam etti. Tam bir başarı hikayesi.
Oldukça başarılı bir kariyeriniz var.
Teşekkürler. Hata yapa yapa yapmamayı öğrendim şekerim.
Ya, Fidan. Derneğimizin en önemli üyelerinden biridir kendisi de. Bunda bir koca vardı Meltemciğim, sorma. Düşman başına. Ya boşanması 2 sene sürdü. Ama bu süreç ona çok iyi geldi. Kendisi tekvandoda siyah kuşak sahibi. Kuşakları öyle hızlı geçti ki Tekvando Federasyonu kendisine plaket bile verdi. Şimdi Avrupa Şampiyonası'na hazırlanıyor. <laughs> Bravo.
Artık herhalde bir altın madalya gelir. İnşallah.
Gördüğün gibi biz her zaman senin yanındayız Meltemciğim. Kendini asla yalnız hissetme.
Şeyda, ben aslında bütün bu işlere biraz kendimi yalnız hissetmek için kalkıştım. Ama henüz bunu hissedecek fırsatım olmadı.
Ah canım benim. Ah canım kardeşim benim. Ne kadar mütevazı değil mi? Her boşanan kadın aynı şeyi söyler ama biz yer miyiz kızlar?
Yemeği.
Yemeyiz. Oh! Oh! İşte bak, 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 bak. Neler oluyor kendi gözlerinle gör. Bak.
Ya ama Arda Bey, Haluk. Ay ne yapıyor bunlar?
Ben sana ne yaptıklarını anlatayım hayatım. Sen burada kanlı gözyaşlarıyla can çekişirken Haluk Bey ve o yapışkan Arda Bey ceviz kırıyorlar. Olan bu.
Ay, bir daha bakayım, bakayım.
Bak, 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 bak.
Ay yok, hayatta inanmam.
Tipik bir inanmam sendromu. İşte görüyorsunuz. Her boşanan kadında bu böyle olur. Üzülme Meltemciğim. Birinci evre. Boşanan kadın çevresinde ne duyarsa duysun, ne görürse görsün, hiçbir şekilde eski kocasının yaptıklarına inanmaz. Bu böyledir. Her zaman böyledir.
Bir dakika.
Tabii buyurun.
Yok, yok mümkün değil inanmam. Ayrıca yani gerçek olsa da ne diyeceğim ki yani ben?
Görüyorsunuz, inanmıyor artı savunmaya geçiyor. <laughs> Ah Meltemciğim ah. Senle çok işimiz var hayatım. Çok işimiz var. Değil mi kızlar?
Evet.
Evet.
Aa Gönülcüğüm, hoş geldin, hoş geldin.
Merhaba Meltemciğim, ne haber? Hoş bulduk.
Kurtar beni bunlardan.
Merhaba.
Şeyda Hanım bizim iş yerinden, yani benim iş yerinden arkadaşım Şeyda.
Merhaba Gönül.
Ya Gönül benim en, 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 en yakın arkadaşım, can arkadaşım. Nalan Hanım, Fidan Hanım.
Memnun oldum, memnun oldum.
Ya, gel canım, gel, gel sen.
Buraya mı geleyim? Ha, tamam.
Evet, evet, böyle gel. Böyle, evet, gel, böyle. Ya, öyle işte.
Evli misin?
Evet.
Yok yok. Senin başından en az 3 boşanma geçmiş.
Aa.
Ben bu ifadeyi nerede görsem tanırım. Kaç kez boşandın?
Bir kez canım yani.
Tam tahmin ettiğim gibi işte. Sonra da evlendin.
Evet, evet.
Büyük hata. Çok büyük hata.
Niye canım? Ha ben şu anda çok mutluyum yani. Kocamla çok mutluyum.
Mutlusun.
Hı hı.
Evet. Ama kendi ağzınızla da söylediğiniz gibi şu anda. Erkek milletine güvenilir mi kızlar?
Hayır. Bir şey söylerdim ama neyse.
Bakın, Meltem'in kocası hemen bir başkasını buldu.
Aa yok, yok canım öyle bir şey. Yok. Tuna gitti baktı. Arda Bey zorla çekmiş Haluk'un fotoğrafını. Yok yani öyle bir şey.
Ha.
Nereden çıkartıyorsunuz canım?
İnkar. Tipik bir erkek davranışı. Sizinkiler de inkar etti mi kızlar?
Evet.
Evet. Canım ayrıca yani benim için artık önemli değil. Sonuçta Haluk özgür bir insan değil mi Gönül?
Ama yani hepimiz biliyoruz Haluk'un karakterini. Öyle bir şey yapmaz Haluk. Yapmaz yani.
İşte tipik bir yapmaz sendromu. Ah Meltemciğim ah, sen tam bir umutsuz vakasın. Değil mi kızlar?
Evet.
Gönül.
Meltemciğim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar, iyi akşamlar. Güle güle, güle güle. Ay hiç gitmeyecekler zannettim.
Bunlar ne ya? Ay bunlar ne Meltem? Aa, bir şey söylerdim ama.
Neyse.
Üşütük Gönülcüm, ben söyleyeyim, üşütük.
Üşütük, üşütük. Uzak dur bunlardan ya.
Ay ben zaten yakın olmak istemiyorum ki. Boşanacağımı duyduklarından beri bir geldiler hayatıma, gönderemiyorum. Gitmiyorlar, gitmiyorlar.
Ya bırak bırak sen merak etme. Ben uzak tutarım seni onlardan. Aa, ben bile burama geldi patlıyordum yani.
Ay sağ ol Gönül, vallahi zaten o yüzden böyle hemen seni görünce bir mutlu oldum, bir mutlu oldum. Bir çay koyayım mı? Çay içer misin?
İçerim, içerim, içerim. Ay şöyle biraz sakinleşelim ya. Ne bunlar böyle deli gibi bir şey? Öyle bayağı üşütük.
Bütün bu yaşadıklarımız var ya, hepsi Haluk'un suçu. Hepsi. O böyle abuk subuk davranmasa biz bu halde olmayacaktık. Ama hep direndi. Evlendiğimiz günden beri direniyor. Ben ne dersem hayır. Her şeye hayır. Ha, arada bir böyle düzelir gibi oluyor. Bir heyecanlanıyorum. Yok. Hiçbir zaman şöyle benim hayal ettiğim gibi bir adam olamadı. Olmadı. Ha bak ne oldu? Bu hale geldik. Hepsi onun suçu. Şu yaşananların hepsi Haluk'un suçu. Onun hatası yüzünden bu haldeyiz. Hiç yani. Bak ne hale getirdi bizi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.